El-Muiz, dilediğine izzet ve şeref veren demektir. Cenab-ı Hak Muiz'dir. İzzeti ve şerefi dilediğine verir. Her aziz olan onun aziz kılmasıyla o izzete ulaşmıştır. İzzet kibirden farklıdır. İzzet insanın kendi nefsinin hakikatini keşfederek kendindeki üstünlüğü Allah'tan bilmesidir. Kibir ise insanın kendindeki acizliği ve fakirliği unutarak kendindeki izzeti nefsine isnad etmesidir. Cenab-ı Hak izzete ve şerefe layık olan kullarını en iyi bilendir. O dilediği kulunu aziz eder, onun şanını arttırır ve onu insanlar arasında vakar sahibi kılar. O kişi bu ismin tecellisi sayesinde daima Rabbinin emrinde, Resulünün yolunda olup asla kendisini rezil edecek bir işte ve harekette bulunmaz. Şimdi bu ismin tecellilerini bir nebze tefekkür edelim. Evvela bu isim sadece müminlerde ve Müslümanlarda tecelli eder. Zira İslam ve iman izzet ve şerefin olmazsa olmazıdır. İzzet ve şerefin mikyası İslamiyettir. Bu hakikate Kur'an şöyle işaret etmiştir. Onlar müminleri bırakıp kâfirleri dost ediniyorlar. Yoksa izzet ve şerefi onların yanında mı arıyorlar? Halbuki bütün izzet ve şeref Allah'a aittir. İzzet ancak Allah'a, onun elçisine ve müminlere mahsustur.
İşte bu ayet-i kerimelerin beyanıyla izzet ve şeref Allah'a, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve müminlere mahsustur. Müminler iman sıfatları sebebiyle aziz edilmiş ve şereflendirilmişlerdir. Demek iman ve İslam izzetin başlı başına bir sebebidir. İzzet ve şeref sahibi kumandanlar da bu isme mazhar olmuştur. Onlardaki izzet ve şeref Allah'ın Muiz isminin bir tecellisidir. Demek fatihlerde, kanunilerde, Yavuzlarda ve diğer izzet sahibi bütün kumandanlardaki izzet ve şeref Muiz isminin bir tecellisidir. Kumandanlarda tecelli eden Muiz ismi devlet ve milletlerde de tecelli etmiş ve bir kısım devletler El-Muiz ismine mazhar olarak diğer devletlere galip ve üstün gelmişlerdir. Osmanlı Devleti Muiz ismine geniş bir ayna olarak altı yüz yıl üç kıtada hakimiyet göstermiş ve topraklarının sınırlarında güneş hiç batmamıştır. İlim tahsil eden ve ilmiyle amil olan alimler de Muiz isminden nasiplerini almışlardır. Zira ilim de izzet ve şerefin bir sebebidir. Bu isim Allah'a ibadet ve itaat eden kullarda da gözükür. Zira Allah'a itaat etmekten daha üstün bir izzet ve şeref yoktur. Bu hakikate Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle işaret buyurmuştur. Müminin şerefi gece namazı kılmasındadır. İzzeti ise insanlardan müstagni olup onlara el açmamasındadır. El-Muiz ismi kıyamet günü de bütün haşmetiyle tecelli edecek ve müminler aziz edilerek cennete sokulacaktır.
Demek cennete girmek de Muiz isminin bir tecellisiyledir. Cenab-ı Hak bu ismin hürmetine bizleri hem dünyada hem de ahirette aziz eylesin ve bizleri o izzetten mahrum edecek bütün amellerden muhafaza eylesin.